Efendim Kayseri Bakış T V ekranlarından herkese merhabalar. Soru cevap programında yine bugün sizlerle beraberiz. Hukukçu Kutay Mutlu Bey bugün bizlerle olacak Kayseri Bakış ekranında. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizlere bugün e, yoracağız.
Teşekkür ederim.
Birkaç sorumuz var. Hem kendimiz hem vatandaşım için aydınlatmanızı istiyoruz. Efendim öncelikle şunu soralım. Ülkemizin genelinde yoğun derece bir boşanma var. Yani artışı var. Sizler de daha iyi biliyorsunuz bir hukukçu olarak. Boşanma davasında ilk davayı açan avantajlı mıdır?
Toplumca doğru bilinen yanlışlar arasındadır. Boşanma davasında ilk açan herhangi bir avantajı bulunmamaktadır. Boşanma davasında davalı olan kişinin zaten cevap dilekçesi sunma hakkı bulunmaktadır. Bununla birlikte şartlar oluşmuşsa karşı dava açma hakkı bulunmaktadır. Burada sayın hakimlerimiz kusur durumuna bakacaktır. Yani netlik getirmek gerekirse ilk dava açanın herhangi bir avantajı bulunmamaktadır.
Efendim bir de şunu sorayım sizlere. Biraz önceki konumuzun devamı aslında. Ülkemizde en çok boşanma sebepleri nelerdir?
Ülkemizde boşanma sebeplerine baktığımız zaman şiddetli geçimsizliğin hakim olduğu gözükmektedir. Buna örnek vermek gerekirse aşırı derecede kıskançlık, kısıtlama, hakaret, tehdit, aile bireylerine karşı saygısızlık, eşe karşı ilgisizlik, ev ekonomisinin getirdiği sorumlulukları yerine getirmeme, sosyal medyanın artmasıyla da biliyorsunuz vatandaşlarımız kendi özel hayatlarını paylaşmaktadırlar.
Bu çok görüyoruz özellikle sosyal medyada.
Evet. Onlar tatile gitti, biz niye gidemiyoruz? Onlarda var, bizde niye yok gibi söylemler. Bu gibi durumlar şiddetli geçimsizlik olarak karşımıza çıkmaktadır.
Efendim bir de şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki ülkemizde yoğun bir trafik akışı var şu an. Yani en az her evde en az iki ya da üç araba var.
Evet.
Artık eskisi gibi değiliz. Trafikte yaşanan kavgalar özellikle işte ben çok görüyorum işte ya kaza oluyor ama onun sonucunda insanlar birbirine sürtüşmesi yüzünden de bir anda kavga daha şiddetini artırıyor kazada. Bu olayları nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Bunun hukukta karşılığı nedir?
Trafikte e, maalesef e, son günlerde de sürekli haberlerde trafik kavgalarına rastlıyoruz. Trafikte şiddet haberlerine rastlıyoruz. Bu gerçekten üzücü bir durum. Trafikte bir öfke kontrolüyle alakalı bir sıkıntımız var. Öfkeye öfkeyle karşılık verilmemesi gerekmektedir. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Yani trafikte sürücülerin ve yayaların birbirlerine karşı saygılı olması, hoşgörülü olması gerekmektedir. Yani bir anlık stresle, bir anlık öfkeyle çok büyük sonuçlar doğmaktadır. Öfkeye öfkeyle karşılık verildiği zaman siz karşıdaki kişinin öfkesini satın almış olursunuz.
Evet.
Bu gibi tartışmalarda, örneğin yol verme tartışmalarında, park tartışmalarındaki gibi durumlarda olgunluk olayı önemsememektir. Küçük sebeplerden büyük sonuçlar doğmaktadır. Toplumumuzun bu konuda dikkatli olmasını tavsiye etmekteyim.
Aslında biraz daha sakin olmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü siz de biraz önce dile getirdiğiniz gibi insanların şu an için ruh hali ve psikolojisi ortada.
Evet.
Yani bir insanların gerçekten bir bezmişliği var. En ufak bir şeyde dediğiniz gibi büyük sonuçlar doğrulabiliyor. Şunu da sormak istiyorum efendim. Sizlerin de vaktini almadan Türk verilerine göre biliyorsunuz ki şu an en büyük sorunumuz ev sahibi ve kiracı sorunu var. Yani hukukta siz daha çok görüyorsunuz bunu ama işte kiracısı evden çıkmıyor, sözleşmesi bitiyor ya da fahiş bir zamla e, oturmak isteyen adamı zorla çıkartıyor. Önceden şey vardı bilirsiniz, işte kızım gelecek, oğlum gelecek, çık vardı. Şimdi e, devletin verdiği bir kararla yüzde yirmi beşlikti önceden, yanlış hatırlamıyorsam e, yüzde yirmi beşlik bir zam oranı oluyordu. Şimdi devletimizin Eylül ayı itibariyle yeni bir zam tarifesi e, olacağını söylediler kiralar için. <clears throat> Bu konu hakkında neler söylersiniz kira sahipleri için?
Yaklaşık iki yıldan beri kira artış oranı ile ilgili bir düzenleme mevcuttu. yüzde yirmi beşlik bir zam oranını ev sahipleri geçemiyordu ki iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayında bu uygulama kalktı. Bu uygulama sayesinde aslında fahiş kira artışlarının önüne geçildi. Ben faydalı olduğunu da düşünüyorum. Fakat tabii ki bu arada önemli olan şey dengeyi sağlayabilmek. Yani ev sahiplerinin de hakları var, kiracıların da hakları var. Sonuçta kimseyi mağdur etmemek önemli. Bu uygulama kalktıktan sonra Türk Borçlar Kanunu madde üç yüz kırk dört gereğince tüketici fiyat endeksindeki on iki aylık ortalamaları değişim oranını geçmeme koşuluyla geçerli olacaktır. TÜİK verilerine göre yüzde altmış dört virgül doksan bir olarak belirlenmiş bir e, durum söz konusudur. E, buna göre Eylül ayı kira artış oranı yüzde altmış dört virgül doksan bir şeklinde gerçekleşecektir.
Yani anladığımız kadarıyla şunu söyleyebiliriz: artık kiracıların vay haline. Ev sahipleri istediği fiyatı koyabilecek. Yüzde altmış dörtlük çok büyük bir fiyat çünkü. Yani şimdi ben Kayseri için konuşuyorum. Talas bölgesinde şu an ev kiraları on sekiz, on yedi, işte on dokuz gidiyor. Çalışan adam on yedi bin lira maaş alıyor. Ev kirasını mı ödeyecek, geçinimini mi sağlayacak, e, hayatımı idame edecek? Bu faiz zamdan sonra yüzde altmış dört nokta doksan birden sonra artık herhalde hiç oturamayacak gibi düşünüyorum.
Burada şunu söylemek istiyorum. Bu oran tavan olarak belirlenen bir orandır. Yani ev sahipleriyle kiracılar anlaşarak, konuşarak istediği oranı belirleyebilir ki bu oranı geçmemek koşuluyla. Yani yüzde yüzlük bir kira artışı söz konusu olamaz. Fakat yüzde yirmilik, yüzde otuzluk bir kira artışı oranı kararlaştırılabilir.
Vallahi ben hiç zannetmiyorum aslında. Yani birçok davayı görüyoruz bu yüzden adliyede. Kiracı ev sahibi davası işte sürekli duyuyoruz haberlerde de. Ee, yine e, ev sahipleri birçoğu için demeyelim ama e, hepsi tenzil etmeyelim. Yine bu sıkıntıların doğacağını, E, kavgaların yine bu sebepten e, artacağını ben düşünüyorum. Efendim son olarak da şunu söyleyelim. En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Vatandaşımız biliyorsunuz ki önceden tebligat usulünde evine tebligat göndererek davasını, cezasını, birçok kendi şahsi olan bilgilerini öğrenebiliyordu. Muhtarlığa bırakılıyordu. Devlet bir sistem getirdi, işte uygulama getirdi. Bu uygulama üzerinden artık her şeyi öğrenebiliyoruz kısacası. Şunu sorayım. Hakkında bir vatandaşın ya da benim dava açıldığında e, davamı nasıl öğrenebilirim, nasıl takip edebilirim?
E, Aslında eski usuller hala devam etmektedir. Yani tebligat usulü adresinize tebliğ edilmektedir. E, Fakat devletimiz e, UYAP Vatandaş Portalı hizmete sunmuştur. Bu uzun zamandan beri zaten mevcut olan bir şeydir. Vatandaşlarımız hakkında bir dava açıldığını düşünüyorlarsa, ellerine de herhangi bir tebligat geçmediyse, içlerinde de böyle bir şüphe, kuşku durumu varsa, UYAP Vatandaş Portal üzerinden E-Devlet kimlik bilgileriyle giriş yaparak dosya sorgulama kısmından e, hakkında açılmış olan davaları görebilmektedir. Fakat burada şunu söylemek istiyorum. Savcılık dosyaları burada gözükmemektedir. Ayrıca da evrakı açmak için e, UYAP Editör adlı bir program var. Bunlar da vatandaşlarımız telefon ve bilgisayardan yükleyerek e, ilgili evrakı görüntüleyebilirler.
Efendim Kayseri Bakış T V ekranlarında Soru Cevap programında sizlerleydik. Hukukçu Kutay Mutlu Bey bizleri bugün e, hukuk anlamda aydınlattı. Kendisine teşekkür ederiz katıldığı için. Yine tekrardan bir Soru Cevap programında görüşmek dileğiyle. Esen kalın.